Şimdi birlikte hareket eden cisimleri nasıl çözeceğiz? Ne olursa olsun diyelim ki şu F kuvvetiyle bu tarafa doğru çekiliyor. Genellikle sorularımız şu oluyor. İşte maksimum kuvvet ne olmalı? Maksimum ivme nasıl olmalı tarzında sorular oluyor. Burada tabii ki rakamları vereceğim ama ilk önce yani rakamlarımızı hemen şu şekilde. ML 1 kilogram, MK 3 kilogram, birbirleri arasındaki sürtünme katsayısı 0 nokta kaç? 0.2 olacak şekildedir. Şimdi burada yapmamız gereken şey ne? Ona bir bakalım. Tüm yüzey, bu arada tüm yüzeyler hem burada var, hem altta K'nın altında var, hem de L'nin altında var. Nasıl yapacağız? Unutmayın arkadaşlar, bunların beraber hareket edebilmesinin birinci kuralı aynı ivmeyi kullanıyor olmaları. Ve şeyin aksine hatırlarsanız ayrı ayrı cisimler, mesela birbirlerine iple bağlanmışlardı bu cisimler. İlk önce toplam kütleye bakıyorduk. Sonra ayrı ayrı inceleyip T'yi buluyorduk. Burada ise tersinden gideceğiz. İlk önce tabii ki ilk önce hemen kuvvet diyagramlarını göstereceğiz, kuvvetleri göstereceğiz. Ama ilk önce yapmamız gereken şey cisimlere ayrı ayrı bakın. O zaman rahatlıkla bulabiliriz. Tamam mı? Peki ilk önce şuraya bir hemen çizelim bir. Diyelim ki böyle bir cisim içerisinde, böyle bir sistem içerisinde şurada bir sürtünme söz konusu. Bir de şurada L var. Böyle bir F kuvvetiyle hareket edecek. Peki ilk önce sürtünmeleri hemen gösterelim. F kuvvetiyle hareket ediyorsa bu tarafa doğru gittiğine göre K'nın sürtünme kuvveti ne tarafa doğru olacaktır? F sürtünme K tabii ki bu tarafa olacaktır. Peki bakalım. Şimdi L ne tarafa doğru olacak? Ona bir dikkat etmemiz lazım. Sürtünmesi. Onu da başka bir renkte gösterelim. Şimdi ben bu cismi bu tarafa doğru çekiyorsam L, bakın K için konuşuyorum şu anda. L de bu tarafa doğru gidiyor sonuçta, değil mi? O zaman bu L cisminin K cismine uyguladığı F sürtünme kuvveti bu tarafa olacaktır K için. Hemen K için tekrar gösterelim. Şöyle olacak yani. Yalnızca K'ya bakacağım bakın şimdi. Bir tek K'ya baktığımızda neymiş? 1. F kuvveti bu tarafa doğru. 2. Altta bir sürtünme var. F sürtünme K. Hop yazamadık. Bir de ne var? Bir de şurada bir sürtünme söz konusu. Bu K cismi için. Hadi bir de L cismi için bakalım. Peki L cismini hareket ettiren kuvvet nedir? Burada çok önemli. Bakın bunu aklınızda bulundurun. Ne hareket ettirir ki? Çünkü ben aşağıdan çekiyorum. L neden dolayı hareket eder ki? Hele hele bu tarafa doğru. Bakın sürtünme kuvvetinden dolayı hareket eder. Dolayısıyla L'nin üzerine uygulanan kuvvet, sürtünme kuvveti bu tarafa doğru olacaktır arkadaşlar. Şu tarafa hemen. Şu tarafa doğru olacaktır. Şu neydi? L bu tarafa olacaktır. Hocam ama nasıl oluyor? Bu K için siz bu tarafa doğru alıyorsunuz. L'ye geldiğimizde ise aynı kuvveti bu tarafa doğru gösteriyorsunuz. Bakın bu sürtünme kuvveti sayesinde hareket ediyor. Beraber K ve L birlikte hareket ediyor. Ve bu kuvvet bunun L'nin hareket ettirici kuvveti. Dolayısıyla mecburen bu tarafa doğru çiziyoruz L için. K için ise dediğim gibi L, hani yine L bu tarafa doğru gitmek istediği için ne olacaktır? Hareket yönüne zıt bir kuvvet oluyordu sürtünme kuvveti. Onun için onu K'yı belirtirken sürtünme kuvvetini ne yapıyoruz? Yine sola doğru çiziyoruz. Yine daha önceki örnekte belirttiğim gibi bakın iki elinizi işte birbirinize sürtün. İki elinizi birbirinize sürttüğünüzde birisi, bakın aynı kuvvet, birisi ters yönde, diğeri öbür yani atıyorum birisi sağ tarafaysa diğeri sol tarafı oluyor. Aynı sürtünme kuvveti ama. İşte tam da aynı mantıkta aynı sürtünme kuvveti birisi şu L için hareketi sağladığından dolayı sağa doğru, yani hareket yönüne doğru, buradaki K için ise L yukarıda bana sürtünme kuvveti uyguluyor ve L'ye gitmek istediği için ona ters yönde bir kuvvet olarak çizeceğiz. Tamam mı? Burada en çok kafa karıştıran yer burası oluyor. Burayı çözdükten sonrası kolay. Şimdi bakalım hareket etmesi için gereken maksimum kuvvet nedir? Her zaman için az kuvvetten başlayın. Bakın şurada az kuvvet var. Buradan gidelim. Şimdi ne olması lazım? Bir kere F sürtünme L'yi, F sürtünme K'yı bir hemen hesaplayalım. Şuraya yazalım. Şimdi F sürtünme L nedir? Tabii ki MG, artık <laughs> bildiğiniz için hızlıca yazıyorum. ML G çarpı tabii ki K. Buradaki L'miz 1 çarpı 10 çarpı 0.2'den 2 Newton'luk varmış bir sürtünme kuvveti. Peki K'nın üzerine uygulanan sürtünme kuvveti, bakın burada dikkat ederseniz hem K'nın hem de L'nin toplam kütlesini almamız lazım. Çünkü alta yapılan kuvvet ikisinin toplamı kadar olacaktır. Dolayısıyla ne olacaktır? 1 artı 3 çarpı 10 yani G çarpı K yani 0,2. Şimdi burası ne olacaktır arkadaşlar? 8 Newton mu?
Evet, 8 Newton'lukta K'nın kuvveti varmış. Şimdi bakıyorum. O zaman hemen geliyorum. İvmemiz ne olmalıdır? Bakın azdan başlayın ki çünkü burada hem F'i bilmiyorum. Yani eğer ben bu K cismi için başlasaydım burada hem F'i bilmiyorum hem ivmeyi bilmiyorum. Ama L için güzel. Bu tür sorularda her zaman kuvvet aşağıdaysa mutlaka arkadaşlar üstteki kütleden başlayın. Daha hızlı bir sonuç alırsınız. Hemen geldim. Burası için ne olur artık? F net'i yazıyorum. F net eşittir M çarpı A'dan yapacağız tabii ki. L için nedir? ML çarpı A eşittir F sürtünme L. Yani 1 çarpı A eşittir. F sürtünme L'miz ne kadarmış? 2 Newton. Bu da ivme de buradan 2 metre bölü saniye kare şeklinde çıkmış. Tamam, ivmeyi bulduk. Artık bundan sonrası kolay. Burası L içinde. Hemen belirtelim. L için. Şimdi haydi gelelim. Karışmasın. K için bakalım. K için baktığımızda otomatikman artık F'i bulacağım. Peki hareket yönüm ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru. O zaman F net'i yazarken ben şöyle yazabilir miyim? Yalnızca K için bakıyorum. Böyle yazacağız. Eşittir. Aynı ivmeye sahipler tabii ki. <clears throat> F tabii ki hareket yönünde olduğu için artı olarak aldık. Hareket yönüne zıt olan iki kuvveti ki. Bakıyoruz. Hangi iki kuvvet? FSK, FSL. İkisi de zıt olduğu için böyle yazıyoruz. Buradan da bakıyorum. 3 çarpı 2 kuvveti bilmiyoruz. Sonra geldik şeyi yazıyoruz. FSK'yı yazıyoruz. 8. Diğeri kaçtı? 2 Newton muydu? Evet, 2 Newton'du. Buradan da kuvvet arkadaşlar ne çıkacaktır? 16 Newton çıkacaktır. Tamam. Yani maksimum bu kadar olacak. Bundan sonra artık düşünsenize alttakini hızla çektiniz. Çok kuvvetli bir şekilde çektiniz. Çat ne olacaktır? Alttaki gelir, üstteki L kütlesi de arkaya doğru düşer normal şartlarda. Ama 16 Newton'a kadar dayanabilir.